Kaptanın seyir defterinden herkese selam dostlar. Çaktırmadan şöyle gözlük üstünden bir baktım. Yine yollardayız. İki servis arası sadece bir gün evde kalabildim. Bir gece maalesef acil bir yük çıktı. 20 ton yüküm. Gündüz yüklemeyle, gümrükle uğraştım. Gecede de bir önceki serviste çektiğim videoları düzenleyip atmakla uğraştım. Onun için yoğun bir hafta geçiyor. Bugün 5 Eylül. 5 Eylül. 5 Eylül. Bak şimdi. Size bir hikaye anlatayım mı? Gerçek bir hikaye. Hatta bir destan. 22 Ağustos'ta başlayıp 13 Eylül'de biten, aslında bir önceki destanın devamı olan bir destan. Hangi destandan bahsediyorum? 30 Ağustos'ta kutladığımız Zafer Bayramı'nın biraz evveliyatına gideceğim. 22 Ağustos'ta başlamıştı bu hadiseler. Aslında ondan önce Çanakkale Savaşı'na gidiyordu başlangıcı. Çanakkale Savaşı'nda İtilaf Devletleri Türkleri dize getirebileceğini, Boğazları, İstanbul'u ve Anadolu'yu ele geçirip nimetlerinden faydalanabileceğini düşünerek 1915'te Çanakkale açıklarına dayandılar. O zamanın behrindeki kayıtlara göre 250 binden fazla insanımız şehit oldu. Şimdi burada 22 Ağustos 13 Eylül'e geleceğim. Çanakkale'de aldıkları dersi unuttular İtilaf Devletleri. Bu ders neydi? Bu dersi onlara kim verdi? 15'liler verdi. Yahya Çavuş verdi. Seyit Onbaşı verdi. 57. Alay verdi. Bunları unuttular. Arıburnu'nda yaşadıklarını, Conk Bayırı'nda yaşadıklarını, Kilitbahir'de yaşadıklarını unuttular. Ve tarihi, insanlık tarihi kadar eski olan Türkleri tekrar dize getirebileceklerini düşünüp bir gaflete kapıldılar.
22 Ağustos'ta aslında bu ilk filmin birinci bölümünden ders almayan İtilaf Devletleri ikinci bölümde, yani 22 Ağustos'ta başlayan Sakarya Meydan Muharebesi, Başkomutanlık, bak öyle mi? Ölmek için yapıyor. Başkomutanlık Meydan Muharebesi ve İzmir'den 13 Eylül'de olayı noktaladılar. Şimdi bunlarla ilgili tabii bu kadar yoğun trafikte ara ara kesintiler oluyor, kusuruma bakmayın. Yunan kralı Konstantin İngilizleri arkasına alıp onların gazıyla birlikte Ankara'ya 80 kilometre kadar yaklaşmaya cüret etti. Generaliyle birlikte Populos o kadar hayallere kapıldılar ki Türkleri Anadolu'dan sildiklerini düşündüler ve o zafer sarhoşluğuyla şaraplarını yudumlamaya başladılar. Konstantin'in hesaba katmadığı bir şey vardı. Karşısında belki de dünya tarihinin gördüğü en büyük komutanlardan biri Gazi Mustafa Kemal Atatürk vardı. Sadece o mu? Hayır, bonuslar da vardı bir de yanında. Fevzi Paşa ve İsmet İnönü. Bunları hesaba katamadı. Yani tarihi, insanlık tarihinin başlangıcına kadar giden Türkleri, genlerinde savaşmak olan bir milleti esir etme, mağlup etme hayaliyle böyle bir cürete kapıldılar. Ama hesaba katmadıkları, bilmedikleri, tarihle ilgili ders almadıkları kısımlarda mesela atı ilk evcilleştiren Türklerdir. Hala hazırda kullanılan askeriyede ondalık sistem, yüzdelik sistem ve bindelik sistem, yani onbaşı, yüzbaşı, binbaşı sistemini kuranlar yine Türklerdir. Dolayısıyla böyle bir tarihi göz ardı edip Türkleri yenebileceğini düşünerek Ankara'ya 80 kilometre yaklaşmayı cüret etti. Hesaba katmadığı, bu dünyanın belki de gelmiş geçmiş gördüğü en büyük komutan ve devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu ruhuyla demlenmiş 120 bin er, yaklaşık 4000'e yakın subayla birlikte hayatının hatasını yaparak karşılaştı. Ve bu iş 9 Eylül'de, yani 4 gün sonra İzmir'e kadar devam etti. Yani Türk milleti öyle bir millet ki, mesela şimdi aklıma geleni söyleyeceğim. Daha çok var da tarihe mal olmuş birçok komutan Türklerle ilgili, Türklerin savaşçılığıyla ilgili birçok söz söylemiştir. Bunlardan mesela aklımda olan Napolyon'un sözü. Bana Türklerden bir ordu kurun, size dünyayı fethedeyim demiştir. Dolayısıyla işte bu Atatürk'ün vatan millet sevgisiyle demlenmiş 120 bin er ve yaklaşık 4 bin subay tarihin gördüğü en uzun meydan muharebesidir. 3 hafta bir gün. Tam 22 gün sürmüştür Sakarya Meydan Muharebesi. Ya bizim elimizde Hollywood gibi bir şey olsa yemin ederim size var ya neler çıkar biliyor musun? Ama işte yok. Neyse, Çanakkale'de Türklerin kendi ve düşman kanlarıyla yazdığı tarihin yazıları daha kurumamışken bu şekilde bir hataya kapılarak dünya tarihine Türklerin yeni bir destanını yazmaya sebep olmuştur İtilaf Devletleri. Bu günler o kadar kıymetli günlerdir ki yani ya herkesin en azından bu 22 Ağustos 13 Eylül arasındaki Kurtuluş Savaşı dönemini ya hikaye okur gibi okuyun ya. Okumanız çok önemli. Bilmeniz çok önemli. Çünkü gerçekten dünyada Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Onun için naçizane fikrim, bizim yapmamız gereken yüzümüzü Türkiye Cumhuriyetlere dönmek. Azerbaycan'la, Özbekistan'la, Türkmenistan'la, Tataristan'la, bunlarla birleşip, çünkü hepsi Türkiye'yi anavatan biliyor. Birçoğu kurtuluş mücadelelerini Atatürk'ün yaptıklarını örnek alarak yapmış. Dolayısıyla böyle şanlı bir tarihe, böyle kıymetli insanlara sahip olmamızın kıymetini bilmemiz gerekiyor. İşte bugün 5 Eylül, yani belki zamanın behrinde şu an kaçan Yunan askerleri İzmir'i yağmalayıp önüne geleni öldürüp yakıp geçmekle meşguldü.
Yaveri Atatürk'e Belkahve'de İzmir'i seyrederken şunu söylüyor. Paşam diyor, İzmir yanıyor. Atatürk yansın ya diyor. Toprak bizim değil mi? Yeniden yaparız diyor. Yani adamdaki, anlatabildim mi? Yok böyle bir şey yani. Hoppa. Ya çok çok böyle insanın duygularını depreştiren, insanı çok heyecanlandıran, ya böyle bir tarih Yaradan hiç kimseye nasip etmemiş diyebilirim bak. Yani Türklerin tarihine bakın. İşte Batı Hun Devleti'nden, işte Doğu Hun İmparatorluğu'ndan, Batı Hun İmparatorluğu'ndan, Avarlardan, efendime söyleyeyim, nice nice, nereye gidiyor lan o? Polis. Yani Atatürk'ün kıymetini bilmemiz lazım. Onu anlamaya çalışmamız çok önemli. Çok zor da ama önemli. Aslında basit ama zor. Velhasıl Eylül ayının bu günleriyle ilgili size naçizane dilim döndüğünce böyle bir destandan, hikayeden bahsetmek istedim. Hala geçen servisin hastalığının izlerini maalesef taşıyorum. Tam iyileşemedim. Sesim biraz böyle tıkalı boğuk geliyorsa yapacak bir şey yok. Gerçi gelmiyordur. Mikrofonum olmadığı için, olsaydı muhtemelen mikrofondan daha net anlaşılırdı da. Bir gün bir gece evde kalıp yollara revan olduk yine. Yapacak bir şey yok. İş gereği yapmamız gerekiyor. Tetra Pak'tan yükledim. 20 ton yüküm söylemiştim. Dolayısıyla biraz ağır. Tünele geldik. Onun için salmalara, rampalara biraz daha özenli, dikkatli davranmaya çalışıyorum. Çünkü daha önce bahsettiğim gibi frenlerim çok iyi değil. Ya benim hoşuma gitmiyor yani.
Bazı videolarda izlerken editleme aşamasında ağzım böyle açık kalıyor. Şimdi ben motosiklet kullanırken de öyleyimdir. Ağzım açık kalır. Bir de şu an hastayım. Burnumdan da tam nefes alamıyorum. Böyle balık gibi, sazan gibi ağzım açık kalıyorsa artık idare ediverin. Kusuruma bakmazsınız diye umut ediyorum. Tünele her girdiğimde aklıma şey geliyor. Belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Benim hiç gitme fırsatım olmadı ama genel kültür vesaire durumlarına biraz meraklı olduğum için dünyanın en uzun tüneli 24 kilometredir. Ve bu enteresan bir tüneldir. 24 kilometrelik bu dünyanın en uzun tüneli Norveç'te bulunur. Aklıma geldi tünel, her tünele girdiğimde o aklıma geliyordu da bu sefer bahsedeyim dedim. Bu da bilgi dağarcığınızın kenarısında bulunsun böyle. Acayip teknolojik ve bilimsel bir tüneldir aynı zamanda. Nasıl diyeceksiniz? Tünel çok uzun olduğu için psikologlar ve bilim adamları eşliğinde yapılmıştır bazı çalışmaları, bazı aşamaları. Çünkü mesela ışık aralıkları uzak değildir birbirinden, daha yakın tutmuşlardır ki ve yüksek ışık vermezler, düşük ışık verirler ve birbirlerine çok sıktırlar. Dolayısıyla yaklaşık 20 dakikalık bir geçişi vardır tünelin. Dolayısıyla uyku ve yol hipnozu gibi durumlara kapılmamaları için bilim insanları, psikologlar simülasyonlar üzerinde belli çalışmalar yaptıktan sonra tüneli hizmete açmışlar. Böyle enteresan, bana enteresan geldiği için sizle de paylaşmak istedim. Mesela belli aralıklarda 5 kilometreydi yanlış hatırlamıyorsam, cepler var, dinlenme yerleri. Olası bir yorulma ya da uyku gelme durumunda dinlensin diye. Artı içerideki ışıklandırma belli yerlerde mavi yapılmış. Bunun sebebi de mavi ışığın insanların uykusunu dağıttığı bilimsel olarak ispatlanmış. Oha ya, viyadüğü görüyor musunuz? Dolayısıyla böyle kimine gereksiz gibi gelecek, kimine öğrenmekten mutlu olacak bir bilgi de vermiş olayım.
Ön taraftaki abiler, ortadaki tır ayağını frenden hiç çekmiyor neredeyse. Dedim çekti. Yani dep ya da rötardar yok mu diyeceğim ya da niye o kadar salıyorsun o zaman? Motor freniyle in. Birazdan balata kokuları gelir. Çünkü daha iniş var. Hadi şu tünele de geçeyim ben. Yine Vidin'den gidiyorum. Burayı çekip çekmediğimi hatırlamıyorum ya. İnşallah dejavu yaşatmam size. Aynı videoyu iki kere. Gerçi o zaman bunu izlemez dinlersiniz sadece. Ya aşağısı çok güzel görünüyor. Tarihimiz müthiş. Müthiş, müthiş bir tarihimiz var. Night Road mu? Valla. FXRG galiba ya. FXRG. İyi. Ses geliyordur inşallah. Bu seferin ilk videosu böyle oldu. Dediğim gibi doğaçlama aklıma geldiği için tarihimizle ilgili dilim döndüğünce bir şeyler söylemeye çalıştım. Eklemek istedikleriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoyu kapatıyorum. Uzun olmuş olabilir. Yapacak bir şey yok. Bir tünel daha mı ne? Tamam, kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yaradana emanet olun.